Selamlar arkadaşlar, hepinize merhabalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size evde hangi malzemelerle kendi atölyenizi oluşturursunuz onunla ilgili size video çekmek istedim. Umarım videodan keyif alırsınız. Kanala abone olmayı, videolara destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tür video ve içeriklerin devamını istiyorsanız Türkçe kanallara muhakkak destek verin arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Sırayla bir motorlu testereyi, tırpanı ya da evdeki ufak tefek işlerinizi kendiniz nasıl halledersiniz bununla ilgili size aletlerimden bahsedeceğim. Hepsini almak zorunda değilsiniz tabii ama temel olanları, mesela motorlu testere tamir etmek için hangileri gerekiyor, hangileri gerekmiyor, bunlardan bahsedeceğim size. Şimdi sırayla şuradan başlayalım. En önemli şey arkadaşlar, bir evde olması gereken alet pensedir arkadaşlar. Bir tane karga burun. Motorlu testereleri tamir ederken olmazsa olmazınız arkadaşlar alyan takımı. Altı köşeli bir alyan takımına sahip olmanız gerekiyor. Bazı motorlarda altı köşeli alyan takımı işe yararken bazı motorlarda yıldız başlı, yani torks başlı alyanlar işe yarıyor. Bunların uzunundan varsa uzunundan almayı tercih edebilirsiniz. Bunlar daha iyi olur. Daha sonrasında buna çok ihtiyacınız olmaz. Uzun bir karga burun bu. Bu da çok lazım olur arkadaşlar. Sekman sökmek için, mesela motorlu testerelerin redüktörlerinde balata kovanlarını sökmek için muhakkak sekman pensesine sahip olmanız gerekiyor. Bu da motorlu testerelerle çok fazla işinize yaramaz ama açık ağız kombine anahtar setine muhakkak sahip olursanız evinizde çok işinize yarar. Aynı şekilde bunlar da öyle. Buji anahtarını zaten artık söylememe gerek yok. Rulmanları çektirmek için muhakkak çektirmeye sahip olmanız gerekiyor. Bu rulman çektirme aparatı. Daha sonra yıldız ve düz tornavidalar olmak üzere tornavidalar var. Burada maket bıçağı var. Tekrar buji anahtarı var. Çekiç, o da evde olması gereken bir aparattır. Daha sonra evde işinizi daha hızlı yapabilmek için bir tane şarjlı vidalamaya ihtiyacınız olur arkadaşlar. Bunun içinde bakın bits uçlar var, düz uçlar var. Şarjlı bir alet. Bunlara da sahip olursanız işiniz çok kolay olur. Daha sonrasında şu alet hayat kurtarır arkadaşlar. Bunun içinde ters vidalama ile ilgili ters somun arkadaşlar bu. Bir vidanın kafasını yalama olduysa ya da kırıldıysa bunu içine sokuyorsunuz. Bu vida kırılmış olan vidaları söküyor arkadaşlar. Ters dişe sahiptir. Daha sonra sahip olmanız gereken bir aletse bakın burada kumpaslar var. Kumpasa sahip olmanız gerekiyor. Kendi atölyenizde muhakkak ihtiyacınız olacaktır. Bakın burada Stihl 070'in sekmanı var arkadaşlar. Kocaman bir sekman yani, düşünün.
Bu lastik şişirmek için, bunun videonun konusuyla bir alakası yok arkadaşlar. Daha sonra evinizde, atölyenizde ihtiyacınız olacak bir aparat da bir lokma takımı arkadaşlar. Ufak bir lokma takımı. Bu alet evde birçok işinizi görecektir. Daha sonra büyük bir lokma takımına da sahip olursanız o da sizin için çok iyi olacaktır. Ama motorlu testerelerde işe yaramayacaktır arkadaşlar. Birçok aleti edevatı saydık arkadaşlar şu anda. Ve motorlu testerelerde bazen yıldız tornavidalar olur. Özellikle Çin mallarında. Şu an tek elde video çektiğim için biraz sıkıntılı arkadaşlar. Şu alet darbeli tornavidadır arkadaşlar. Bu alet sayesinde kafası yalama olmuş bir vidayı, yıldız tornavida olsun, düz tornavida olsun ya da torks uçlu olsun, bununla kafasına çekiçle vurarak daha rahat sökmenizi sağlıyor arkadaşlar. Çok yararlı bir alet. Bazen hayat kurtarıyor. Özellikle benim tırpanlarda değil de ya da ağaç motorlarında değil de motosikletlerde çok işime yarıyor bir alet. Bazı vidaları mesela sökmeniz gerekiyor. Alüminyum olduğu için bazı vidaların kafası ya da yumuşak malzemeden olduğu için tornavidayla tutturamıyorsunuz. Mecburen bu şekilde sökmeniz gerekiyor. Ayrıca ben kendi motorlarımı, motosikletlerimi de tamir ediyorum evimde ama onunla ilgili video çekmiyorum. Bakın şu bir Hyosung GTR 250'nin silindir kapağı. Motor burada mesela bakın. Burada ön silindirini sökmüşüm arkadaşlar. Dediğim gibi bu tür işlerle de uğraşıyorum ama çok da video çekmeye zaman olmuyor arkadaşlar ne yazık ki. Bazen video çekmekte gecikmiş olabiliyorum. Yani kusura bakmayın. Bir evde sahip olmanız gereken aletler bunlar arkadaşlar. Tornavidalar, alyan takımları, penseler. Eğer evinizde bu tür aletler varsa işinizi çok rahat şekilde görürsünüz. Yani şarjlı matkaba sahip olmanız gerekmiyor. Benim eskiden yoktu. Ben hala yani şu an kullanmıyorum bile ben bunu. Elimle çeviriyorum yani. Onunla kim uğraşacak? Sakin yapın, rahatça yapın. Acele etmeyin. Her işinizi yaparsınız. Benim bir de ayrıyetten elektronikle ilgili aletlerim de var. Mesela multimetrelerim var. Bu sadece en küçük olanı. Burada bakın yapılmayı bekleyen motorlar var. Burada da aynı şekilde. Yani birçok iş var arkadaşlar. Kafam çok yoğun yani bu aralar. Video çekemediğim için ara sıra kusura bakmayın. Kanalı takipte kalın. Videolara destek vermeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.